Allah.
Son örneğimizi de veriyorum bu analog ve homolog organlarla ilgili ve bitiriyorum. Şimdi bu ilk örnekte köpeğin bacağı, böceğin bacağı. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar, şu iki canlıya bakıyoruz. Biliyorsunuz artık böcek bir omurgasız. Sonuçta böcek işte. Köpek de bir memeli. Hemen bana söylüyorsunuz. Diyorsunuz ki hocam bunlar ikisi farklı gruptalar. Farklı sınıftalar. Ama bunların görevleri aynı. Kökeni farklı, görevi aynı olanlara analog diyorduk. Görüyorsunuz inşallah. Ee, demek ki bu analog organ örneğiymiş. Hemen şuna bakıyorsunuz. Aa, güvercin hemen yapıştırdı kuş. Karga bir kuş. Gaga beslenmeyi sağlıyor. Kanat uçmayı sağlıyor. Demek ki bunların kökenleri aynı ama görevleri farklı. Kökeni aynı, görevi farklı olanlara da ne diyorduk? Homolog organ. Evet gençler. Şimdi sizden isteğim şu. Ee, basit başladık. Sınıflandırma nedir? Sınıflandırmayı bir daha söylüyorum. Sınıf, canlıların sınıflandırması diye bir başlık atıyorsunuz. Ve e, canlıların benzer özelliklerine ve akrabalık derecelerine göre gruplandırılması işlemine e, sınıflandırma, taksonomi denir diyorsunuz. İkiye ayırıyorsunuz. Yapay sınıflandırma ve doğal sınıflandırmayı yazıyorsunuz. Bugünkü ödeviniz e, yarın, belki yarın olmadan akşam bile tekrar video atarım. Devam ederiz. Kolay gelsin. Sağlığınıza dikkat edin.